Hep beyaz var, artık yaz var. Hep umut var, gelecek var. Liyakat var, bereket var, cesaret var, gelecek var.
Gece gündüz hiç durmadan ter akıttın. Tarihinle geçmişinle hep kol kolaydın. Kim ne derse desin vazgeçmedin doğrundan. Türkiye sana, sen Türkiye'ye aşıksın. Kim ne derse desin vazgeçmedin doğrundan. Çünkü Türkiye sana, sen Türkiye'ye aşıksın. Siyahlar yok hep beyaz var, burada kış yok artık yaz var. Karanlık yok hep umut var, bak her yerde gelecek var. Tanıdık yok liyakat var, kuraklık yok bereket
Büyük İstanbul Bayramlaşma programına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Türkü gibi gönlüme dokunan, yüreğime dokunan ve ruhumu doyuran, gücümüze güç katan kardeşlerimin, İstanbul Teşkilatımızın, büyük ailemin bayramını tebrik ediyorum. Bayramın mübarek olsun İstanbul.
O sorumluluğu yüklenmiş insanlar olarak bizim bir genel başkanımız var. Bizim bir Ahmet hocamız var. Sokağa çıktığımızda kimse yolsuz, arsız demediği gelecek kadroları var. Onun için biz güçlüyüz. Onun için biz geleceğiz ve Allah'ın izniyle nice bayramları hep birlikte yaşayacağız.
yok bereket var, korkaklık yok cesaret var.
Hepinizi bu bayram gününde, bayram sevincini yaşarken millete de bayram sevinci yaşatmak için ayağa kalkmaya ve seferber olmaya davet ediyorum.
Türkiye'de gelecek var. Var mı dünyada eşi? Hiç. Bitmedi, tükenmedi düşmanı kalleşi. Bir öldük bin doğduk biz, duysunlar bizi. Geçmişinde zaferler var, bugünler ne ki? Bir öldük bin doğduk biz, duysun.